Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Manisa Sarıgöl Alemşahlı Ahmet Yalçınkaya abimizin üzüm bağındayız. Bu sene yirmi dekar üzüm bağının gübrelemesini hep biz yaptık. Yo maşallah sonuçlar harika. Şu bölge her sene sürek sıkıntısı varmış. Ve gördüğünüz gibi devreye biz girdik, çok şükür herhangi bir sıkıntı yok. Abimiz de zaten her şeyden memnun. Bizim ürünlerin içerisinde tüm özellikler mevcut olduğu için arkadaşlar her sorunu giderebiliyor. Tek bir iki özellik yok. Hani solucan, yarasa, hümik asit, kükürt, azot ya da e, yaprak gübremiz, bakırlımız, her şeyi kullanmıştık zaten burada. Sonuçta her zaman olduğu gibi arkadaşlar harika. Ürünlerimizin arkasındayız arkadaşlar. Bizde bahane yok. Ürünlerimizin fayda görmek zorunda çiftçilerimiz yani. Allah burada yedirmeyi de nasip etsin üzümleri inşallah. Gördüğünüz gibi sürek sıkıntısı yok. Her sene burada sürek sıkıntısı varmış. Yani Ahmet Yalçınkaya abimizden bilgiler alabilirsiniz. Özellikle burada ana gübremiz, yarasa gübremiz, solucan gübremiz. Yani her çeşit gübre verdik sayılır gerçi damlamadan, yapraktan. Tabi ana gübremiz yarasayla solucan. İçeri aşırı dolu arkadaşlar. Hani kullanmadan bizim ürünlerin kimse yorum yapmaz. Yok ben daha önce başka yerden yarasa aldım, solucan aldım, fayda görmedim. Bizim ürünü kullanacaksın, öyle konuşacaksın. Yeri geliyor fabrika fiyatına veriyoruz ama yeri geliyor çoğu çiftçiye yaranamıyoruz. Ahmet abi. Abi her şey güzel maşallah. Allah yedirmeyi nasip etsin. Sana ve tüm çiftçilerimize. Daha sonra yine geleceğiz abi kontrole inşallah. Burada kısa keselim. Ya maşallah senin dediğin yerler bayağı bir sürek olmuş abi ya. Sıkıntı yok. Evet abi ne diyorsun? Her şey.
Vallahi her şey organik. Sarıgöl gübreyle memnunuz.
Allah olmayanlara versin abi inşallah.
Amin. Tavsiye ederim herkese.
Herkese hayırlı günler. Kolay gelsin arkadaşlar.